Oh no.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Demir kim gelmiş? Teyze mi gelmiş bize ya? Nasıl gülüyor bak bak nasıl gülüyor. Bak. Daha tam olarak yeni tanıştı Gizoş'la. Eskiden de gelip gidiyordu ama bu kadar şey değildi, bilinçli değildi. Şimdi tanıştı hemen bak nasıl oynuyor. Nasıl oynuyor teyzesiyle. Günaydın sevgilim, günaydın. Günaydın. Günaydın annem. Tut hadi kamerayı. Ah. Bak. Gizoş arkadan saçlarını tutuyor, yolmaya çalışıyor bak. İnceliyor.
Her zamanki gibi.
Ha? Evet, biz de kahvaltıları yaptık. Tarık şöyle yumurtalı, soğanlı falan peynirli bir şeyler yaptı. Burada suyumuz kaynıyor. Kahve içeceğiz. Da kaynamış bile. Biberonlar yıkanacak. Burayı topladık. Yağmura bakar mısınız? Balkonum rezalet arkadaşlar. Dünden bir bastırdı yağmur. Toplayamadık bile. Sadece çöpler var dışarıda. Tarık çöpleri attı. Ben de duşumu aldım. Sabah erkenden. Şöyle cildimi de öncesi sonrası olarak göstermek istiyorum. Ceylan nasıl gidiyor diye soranlarınız var. Ee, daha iki seans yaptık. Yani iki seansa göre çok çok iyi. Eski videolarıma bakıyorum mesela. Bu bıyık bölgesi çok siyahtı. Aşırı siyahtı. Yakından falan fotoğraflara da bakıyorum. Çok kötüydü. Ee, ev devam ürünlerini kullanamıyorum ee, şimdi. Şeye verdik. Birkaç tane kimyagere <laughs> verdik. Onlardan bekliyorum. Kendi aldığım ürünleri. Numune ürünlerim e, vardı bazı ürünler. Ürünler birbirine böyle karışınca benim ürünler gitti arkadaşlar. Şimdi tekrardan istedim. E, bu haftanın sonuna kadar inşallah ürünlerimizin numunesi tekrardan gelecek. Onlar ne testlerden geçiyor, ne testlerden geçiyor. Yani en iyisi olsun istiyorum. Gerçekten insanların cildine yarar bir ürün olsun istiyorum. Lekeleri açmada yardımcı olsun istiyorum. Önce kendimi deneyip test etmek istiyorum. İnsanlar bunu görsün. Ben de görsünler. Ya bak Ceylan bu ürünü kullandı ve işte Ceylan'ın yüzündeki lekeler geçti. Ben de güvenerek alabilirim desinler istiyorum. Leke protokolü olacak. Çıkartacağım ürünleri de size şöyle kısaca bir anlatmak istiyorum. Yani doğum lekesi tamamıyla geçmesi kolay bir leke değil maalesef ki ama renkte açılmalar olabiliyor. Ee, bazı kişilerde yüzde yüz sonuç gösterebiliyor. Böyle bir durum da var ama herkeste bu söz konusu değil. Çünkü her cilt tipi farklı. Ama e, bizim çıkaracağımız ürünlerde genellikle lekede büyük bir şekilde açma olacak.
Ee, bazı doğum lekelerini geçirme özelliği olacak. Kırışıklık karşıtı kremler olacak. Anti-aging kremleri olacak. Hepsi bitki ekstratlarından e, yapılacak arkadaşlar. Buna çok dikkat etme. Hayvanlar üzerinde kesinlikle denenmeyen ürünler olacak. Ee, onun dışında selülit e, kremi gelecek. Yani böyle sürdüğünüz zaman o sıkılaşmayı hissedebileceğiniz bir selülit kremi gelecek. En azından içinize sinerek alacaksınız bu ürünleri. Yani ben bunu yüzüme kullanıyorum ama içinde şu mu vardır, bu mu vardır diye düşünmeyeceksiniz. Ee, zaten kendime de kullandığım ürünler olacağı için güvenerek alacağınızı düşünüyorum. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Yurt dışına sipariş var mı diyenler var. Evet, yurt dışına da sipariş olacak ama tam kesin bir şey hala yok. E, çünkü önce bir ürünlerin çıkması gerekiyor. Trendyol'dan e, pazarlamamızı vesaire yapmamız gerekiyor. Tarık ya, yapma orada. E, Trendyol'a bir gireceğiz. Hepsi burada bir gireceğiz. Çok iyi bir e-ticaret uzmanımız var. Bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Yani ben ürünlere güveniyorum. Ürünlerime güveniyorum. Her şeyin de iyi olacağını düşünüyorum. Birçoğunuza da etki edeceğini düşünüyorum. Saç için de e, bayağı bir şey var arkadaşlar. Şu an numuneler falan yine gelecek, bakacağız ama öncelikli olarak şöyle lekeyle bir başlayacağız. Sonrasında Allah yürü ya kulum dersek ki eğer, inşallah da der, güzel ürünler gelecek inşallah. Değil mi kocam? Ürünleri anlatıyorum.
Hmm. Evet, çok güzel şeyler, çok güzel ürünler çıkacak. Şu an onun görüşmelerini yapıyorum ama.
Ay inşallah. Tarık uğraşıyor şimdi de. Hava bayağı bir soğuk. Ses kötü gelebilir. Öyle yani arkadaşlar, şöyle küçük bir bilgilendirme yapmak istedim. Ben güzellik merkezi falan açmıyorum. Herkes güzellik merkezi açıyorum zannetmiş. Öyle bir şey yok. Antalya'ya gelin, her köşe başı güzellik merkezi var. Ben bu alanla çok ilgileniyorum. Çok seviyorum. Güzellik olaylarını falan çok seviyorum. Hatta hani sertifika falan da almak istiyorum. Ama tamamen bu hobi olarak yapabileceğim bir şey olur şu zamanda. Yani ona ayırabilecek bir vaktim yok. Düşünmüyorum yani. İlerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Kesin hani net yapmam etmem demiyorum ama şu an kremle piyasaya gireceğiz. Spalarda falan bizim ürünlerimiz <laughs> olacak. Onun da görüşmelerini yapıyorum. Yani piyasaya güzel bir şekilde gireceğiz inşallah. Rabbim nasip ederse güzel şeyler olacak. Sizin de beni bu konuda destekleyeceğinizi çok çok iyi biliyorum. Çünkü ben kazandıkça, ben bir şeyler yaptıkça insanlara ne kadar yardım ettiğimi görüyorsunuz, biliyorsunuz. İnşallah ben kazandıkça daha çok insana yardım edeceğim. Daha iyi bir gelecek olacak demirim. Bunun için çabalıyorum, bunun için uğraşıyorum. İnşallah Rabbim emeklerimizin karşılığını verir diyorum. Böyle konuşmak da birazcık <laughs> saçma olmuş olabilir, kusura bakmayın. Ancak çocuklu hayat arkadaşlar.
Şirket telefonu senin elinde ne işi var? Ver onu. <laughs> Ver onu. Aşkım nereye geldik biz? Dilan teyzeye mi geldik? Evet arkadaşlar, bugün bayağı bir işlerimiz var. Anneme bugün yine yosun peeling yapılacak. Bana da aynı şekilde. Demirciğimle geldik. Birimiz bakarken birimiz e, yosun peelinginde olacağız. Bakımda olacağız. Evet aşkım, bilgisayarı da getirdim. Ben de burada editlerimi halledeceğim. Annem şimdi girince ben bununla uğraşacağım. Kızlar sağ olsunlar Demir'e, Demir'le ilgileniyorlar, yardımcı oluyorlar. Bugün de zaten boş. Muhtemelen hava yağmurlu olduğu için ben de bugün sakin olacağı için iptal etmek istemedim. Yağmurlu günde kimse gelmek istemiyor. Bizim evimize zaten beş dakika. Ben de buradayım. Yüzümde hiçbir şey yok. Yosun peelingi yapılacak. Benim cildim de inanılmaz şekilde bir şey oldu. Alerji oldu. Yediğim bir şeyden falan olabilir mi? Şöyle söyledi Dilan. Dikkat et dedi, hani bu aralar dedi farklı bir ürün falan kullanıyorsan dedi. Güneş kremi kullandım. Muhtemelen güneş kreminden dolayı şuralar komple şeydi, komedon gibi böyle pıtır pıtır böyle dolmuştu. Şimdi yavaş yavaş geçti. Yani bugün bakım işlerimiz var. Hem de şu cildimin son halini size bir göstereyim istiyorum. Bugün e, yosun peelingimin ikinci seansı. Bir yosun peelingi yapıldı, sonra dermapen yapıldı. Üçüncüsü de yosun peelingi olacak arkadaşlar. Ondan sonraki işlemi göstermek istiyorum. Yani cildimdeki değişikliği göstermek istiyorum. Ve ev devam ürünleri, kendi ürünleri. Çok güzeller. Onları kullanmaya devam ediyorum. Ama numunelerin bazıları gelmedi. Ee, yani bu kombine halinde kullanılması gereken ürünler bazıları. O yüzden e, onları kombine halinde kullanabileyim ki cildim böyle parlasın. Şu an bile hafiften böyle parlaklığı görebiliyorsunuzdur. Birazcık yorgunluk var göz altlarımda falan bakın. Yani şuralar falan hep şey yorgunluktan. Ağlamaktan <laughs> bazen de. Öyle. Şimdi annem burada. Dediğim gibi Demir'le ilgileniyor. Oynuyorlar şimdi onlar birlikte. Annem de özlemiş Demir. İki gün görmedi ama hemen özleniyor torun.
İki gün bizde kalınca.
Değil mi? Torun özleniyor. Ee, ben bir de bugün lazer yaptıracağım burada. Buranın lazeri de çok iyi. Bayağı bir geçti ya. Bir şey kalmadı vallahi. Kollarımı falan lazerle aldırıyorum. Şimdi ben bilgisayardaki işlerimi halledeyim. Sonra bakıma girelim.
Evet, şimdi Ceylan'ı güzellik merkezine bıraktım annesiyle beraber. Onlar oradalar, eve geldim. Yemek hazırlayacağım. <laughs> Ceylan'a sürpriz olsun. Şöyle dolapta kuşbaşı etlerim vardı. Kuşbaşı et yaptırmıştık. Onları çıkardım. Bir de mantar vardı. Geçen gün alışverişe gittiğimizde pazardan aldığımız. Böyle mantarlı bir sote gibi bir şey hazırlayacağım. Akşam için. Evet. Şöyle mantarlar da burada. Böyle Ceylan'a güzel bir yemek hazırlayacağım işte. E, mantarlı et sote gibi. Ceylan haberi yok. Şu anda bu videoyu çektiğimden de haberi yok. Ona da sürpriz olacak.
Evet, mantarları bir ayıklayacağım şimdi. Sonra onları güzelce bir yıkayacağım. Evet, hepsini yapmayacağım çünkü çok fazla olduğu zaman yemek yenmiyor. Biliyorsunuz ben ameliyat, mide ameliyatından sonra zaten yemek yememeye başladım. Yani bir tabak yemeği bile zor bitiriyorum. Onun için kalmasın, kötü olmasın diye yemekleri azar azar yapıyoruz. Öyle işte iki gün bize yetecek kadar falan bir hazırlayacağım şimdi. Evet, mantarları yıkadım, temizledim. Şimdi onları soteleyip böyle şu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Sonra burada biberlerim var. Ve e, soğanla sarımsak da yapacağım.
Evet, şöyle ışık altında arkadaşlar her şey gözüküyor. Yani cildinizin en ufak böyle bir siyah noktasına kadar bu ışık gösteriyor. O yüzden önce burada çekim yapmak istedim. Şimdi e, ilk yosun peeling yaptık. Hydra facial yaptık.
Hı hı.
Sonra dermapen yaptık.
Dermapen.
Yine Hydra facial yaptık.
Evet.
Şimdi yosun peeling'in ikinci seansındayız.
Evet.
Önce cilt böyle güzelce temizleniyor. Buhar veriyor muydunuz şeyde?
Yok, hayır.
Yok değil mi?
Aa, sadece hydrofacial'da.
Verilmiyor. Hı hı.
Önce cildimizi temizliyoruz.
Hı. Lekeler nasıl olmuş Yasemin?
Açılmış. Gayet güzel.
Şu bıyık lekeleri.
Şu özel, evet.
Nasıl o ilk geldiğimde?
Çok siyahtı.
Uf, simsiyahtı. Şurası da siyahtı ama benim değil mi? Hatırlıyor musun şurası?
Şurası, şu, şu bölgede vardı, evet.
Değil mi? İşte o da ikinci doğumdan sonra oldu. Ya kiminde oluyor, kiminde olmuyor. Genetik olduğunu düşünüyorum ben. Annemde de öyle. Dermapen'de çok kızarmıştım ama Yosun'da o kadar şey olmamıştı. Şimdi bakalım bu seansta nasıl olacak. Çünkü deri az da olsa inceldi. Alt katmanlara kadar şeyle dermapenle inildi.
Hı hı.
Gözenekler açıldı. Sivilceler yukarı çıktı, kurudu.
Serumlar gönderildi.
Şimdi biraz daha ince bir tabaka kaldı. O yüzden biraz fazla kızarabilir bu seansta, öyle düşünüyorum ben.
Evet, ben malzemelerimi hazırladım. Sizlere de şöyle göstereyim. Mantarım, biber, sarımsak, soğan ve kuzu eti. Kuzu buttan yaptırıyorum ben arkadaşlar bunu. Çok yumuşak oluyor. Ee, süt kuzu, burada bir kasap var. Sadece süt kuzu satıyor ve gerçekten inanılmaz lezzetli et veriyor. Bu şekilde. Tamam da hazırladım. Evet, şimdi e, yavaş yavaş pişirmeye başlayacağım. Ceylanlar da muhtemelen bir iki saate işleri biter. Onları almaya gideceğim çünkü hava inanılmaz kötü Antalya'da. Fırtına ve yağmur var inanılmaz derecede. Onları bıraktım. Sonra gideceğim, tekrar geri alacağım ve eve getireceğim.
Bu biraz acıyor sadece. Gözenekler açıyor. Bitti. Önce o yosun peelingini yapıyorlar. Daha sonra ya on dakika falan sürüyor. Daha sonra yıkıyorsunuz. Yıkadıktan sonra da bir, bir solüsyonu var onun. Birazcık yakıyor açıkçası. Biraz agresif bir işlem. Yosun peelingi öyle kolay bir işlem değil. Ama sonucu muhteşem oluyor. Benim amacım bu gözeneklerin açılması, yani alt tabakanın da açılması. Çünkü doğumdan sonra, e, bazı ciltler lekeye yatkın oluyor. Benimki çok yatkın. Aşırı derecede böyle bir lekelenme oldu bende. O lekelenmeleri de alta kadar taşıdım. Yani bir altı yedi aydır hiçbir işlem görmedi çünkü cildim. En son cinsiyet partisi öncesi yaptırmıştım bu yosun peelingi. Hamileydim Demir'e. Hamileyken yapılmaması gerekiyormuş ama daha önceki gittiğim yer yapılabilir, bir sıkıntı olmaz demişti. Hani doktorunuza danışın demişti ama bence yapılmaması gerekiyor. Çünkü ben o dönemde iki aylık mı üç aylık mı hamileydim. Sonra bebeğim böyle hareketlenmeye başladığı döneme denk geldik ve masadan kalktım. Yani yapamadım. Çünkü canım acıdı. E, o bebeği de etkiliyor bence. Yosun peelingini hamileyken yaptırmayın, tavsiye etmem kesinlikle. E, o dönemde işte cildin alt tabakasına kadar yerleşti bu şeyler, lekeler. Onu geçirmesi çok zor. Çok güçlü kremler kullanmanız gerekiyor. Güçlü serumlar kullanmanız gerekiyor. Ya önce bir işlem görmesi gerekiyor yani cildin. Ben o yüzden bu işlemleri yaptırıyorum. Dermapen'i ve yosunu o yüzden yaptırdım. Şimdi yani bütün bu paket bittikten sonraki sonucu gördüğünüz zaman bir de ürünleri kullanmaya devam edeceğim ya, lekeler yavaş yavaş gidecek. Hani böyle şey iğneli bir işlem yaptırmadan cilde farklı uygulamalar, çok çok farklı uygulamalar var. Estetiğe giriyor artık o. Yani o tarz uygulamalar yaptırmadan böyle, e, kendiniz evde, e, kremlerle devam ederek, ev devam ürünleriyle cildinizi gayet, e, güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Sivilcelerden kurtulabilirsiniz. Ben yaklaşık buraya, e, bir senedir falan geliyorum.
Dilan buranın sahibi, benim arkadaşım. Sağ olsun, e, fiyatları çok uygun bu arada. Antalya'da olan, hani ben işte Ceylan cilt bakımına gitmek istiyorum, lazere gitmek istiyorum, nerede uygun derseniz. Antalya'da ben birçok yere gittim. Çalışırken de çok gidiyordum bu arada. Çalışırken sürekli gidiyordum. Çünkü o zaman eğitim falan alıyordum ben. Otelde cilt bakım falan ben kendim de yapıyordum. Spa'da çalışırken. Ee, birçok yere gittim. Dilan'ın hem ürünleri güzel hem fiyatları uygun. Şimdi buranın en güzel yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Merkezi tam konumda, Dedeman tarafında, Lara'da. Yeri çok güzel Dilan'ın. Ee, bizim eve zaten beş on dakika çok yakın. Arabayla Tarık geliyor, bizi bırakıyor. Ee, Antalya'da hani gerçekten gideyim şöyle güzelce bir cilt bakımı yaptırayım, işte yosun peelingi alayım, lazer yaptırayım e, diyebileceğiniz bir yer burası. Çünkü fiyatları çok uygun. Taksit seçenekleri falan da var. Dilan yardımcı oluyor. Yani arkadaşım olduğu için söylüyorum. Kendi işlemleri de kendim de burada gelip yaptırıyorum zaten, görüyorsunuz. Eğer ihtiyacınız varsa microblading falan hepsini yapıyorlar. Çok güzel yapıyorlar. İşçiliği çok iyi. Zaten yanında çalışanlar hani senelerce e, bu işe emek veren insanlar. O yüzden gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Reklam değil, sadece öneri.
Etimiz suyunu saldı. Yavaş yavaş pişiyor. Evet, şimdi bunun üstünü kapatacağım. İyice pişmesini bekleyeceğim. Yumuşacık olacak et. Ee, Ceylan çok yoruluyor. Bütün gün işte demirle uğraşıyor, video editleri vesaire derken e, kızcağızın da öyle çok yemek yapmaya bir fırsatı kalmıyor. Onun için bugün ben bu işi yapayım dedim. Hazır evdeyim. Bir işim de yok şu anda. Bir de seviyorum ben yemek yapmayı, biliyorsunuz. Yemeği hazırlayacağım. Muhtemelen bir saate kadar falan da Ceylanları alıp geleceğim. Şimdi et, etimiz iyice pişsin. Et piştikten sonra diğer kalan malzemeleri koyacağım, yapacağım. En sonunda e, domates sosu ekleyeceğim üzerine. Belki yanına da bir kremalı makarna falan bir şey yapabilirim, bilmiyorum. Bakacağız, eğer isterse Ceylanlar yaparız. Evet, etlerimiz pişti. Şimdi biberimizi, soğanımızı ve sarımsağımızı ekliyoruz.
Bu arada biz sarımsağı çok seviyoruz arkadaşlar. Yani yaptığımız her yemeğin içinde mutlaka sarımsak oluyor bizim. Sarımsak hem çok faydalı hem de bence bütün yemeklere gerçekten çok ciddi bir lezzet veriyor. Özellikle et yemeklerinde. Bayılıyorum yani ben sarımsağa. Ve hep kullanırım. Şifa deposu. Hatta Demir'e bile zaman zaman şey veriyoruz şu an. Böyle sarımsaklı yoğurt falan ara ara veriyoruz. Yesin diye. Evet. Şimdi biberlerim, soğanlarım da piştikten sonra en son orada mantarımız var. Mantarı da ekleyeceğim.
Ay arkadaşlar.
Mükemmel.
Çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Eline sağlık. Bu seferki ilkinden çok çok iyi oldu.
Çok daha iyi oldu.
Sence?
Muhteşem bir
Çok güzel oldu.
Değil mi?
parlaklık var.
Muhteşem. Yüzünüz parıltıyor.
Baksanıza. Yani ilk seansta bu kadar fark nasıl olabilir? Çok iyi. Yani aşığım bu yosun peeling'e gerçekten. Normalde çok acıyor. Acı eşiğim düşüktür ama yani şu güzelliği görmek için yapıyorum <laughs> arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi biberlerimiz de ve soğanlarımız da pişti. Şimdi mantarları koyuyoruz. Evet. En son e, kayınvalidemin hazırladığı domates sosları var. Konserveler. Şu şekilde. Sağ olsun kayınvalidem her kış hazırlar böyle, bize de getirir. Şöyle gördüğünüz gibi. Domates sosunu da ekledikten sonra baharatlarını, tuzunu falan atacağım. Evet, gördüğünüz gibi mantarlar suyunu saldı. İyice küçüldü. Şimdi biraz da bu mantarın suyunu da pişsin böyle. Daha lezzetli oluyor. Bu arada hani kaşarlı mantar falan yaparsınız ya böyle mangala falan gittiğinizde. Bazıları onun içindeki suyu döküyor. Halbuki mantar piştikçe sulanır ve bu suyu inanılmaz lezzetli olur. Ben kesinlikle dökmem. Böyle şimdi biraz e, kapağını açtım tencerenin. Bu şekilde pişecek. Onun suyu zaten çeker.
Annem. Annem sen ne yapıyorsun ya anneanneyle burada?
Oturuyoruz.
Ne yapıyorsun annem Sen. Hareketlere bak anne anne. Büyümüş de küçülmüş. Babam mı? <laughs> Neydi, dedeyle mi konuşuyorsun sen?
Demir'i göreyim dedi.
Hareketlere bak anne. Yapmışlar anneanneye. Pancar gibi olmuş anneannesi.
Ceylan sen.
Nasıl oldu?
Ceylan git başımdan yanayım.
Yanıyor. Beni çekme diyor, yanıyorum diyor ya. Yanıyorum diyor ya. Allah Allah ya.
Demir yandım ben Demir.
Hadi gidelim biz.
Evet. Yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Domatesini de ekledim. Baharatlarını da koydum. Mantarlı et sote. Arkadaşlar.
Evet, evimize geldik. Tarık harika yemekler yapmış. Etli yemek değil mi bu?
Hı hı.
Ellerine sağlık aşkım.
Valla ben sizi beklerim ama çok acıktım.
Oğlum de geldi. Anneannesi de geldi. Eve geldik hemen. Annemin işlemi bitti. Benim işlemim bitti. Çok fırtına rüzgar var arkadaşlar dışarıda.
Çok aşırı.
Bir de başımıza öyle bir olay geldi ki. Telefonumu unutmuşum. Sonra gittim yukarıdan telefonumu aldım. Orada anahtarı da aldım. Anahtar benim cebimde kaldı. Gizoş da var tabii evde.
Yerim seni.
Neyse. Sonra e, işte güzellik merkezine gittik. E, Tarık dedik anahtar sende mi? Ha, sen de. Gizem evde mi? Tamam, Gizem evde. Kapıyı açan birisi var evde. Ondan sonra bizim işler bitti. Tarık gelecek. Arabanın anahtarını sen almayı unut. Evde kalmış, anahtar da yok. E, bizi almaya gelecek kimse de yok. Bizim çantalar, valizler falan. Bir rezil olduk. Taksiye bindik. Öyle geldik arkadaşlar. Hayır, sakın dokunma anneannenin yüzüne. Acıyor. Hayır, vurma. <laughs> Vurma, çok acıyor şu an onun yüzü.
Demir'e ben tencere aldım, çok güzel. Çok güzel değil mi tencereler? Minik minik.
Minik minik böyle annem tencereler almış Demirtaş'a. Çorbalar yapalım, yemekler yapalım diye kuzumuza. Teşekkür ediyoruz anneannesi.
Güle güle kullansın.
Kesine bereket. Teşekkür ederiz.
Güzel güzel mamacıklar yesin içinde.
Değil mi?
Güzel güzel mamacıklar yesin içinde.
Ay ay ay, nasıl mutlu oldu. Ay benim oğlum nasıl mutlu oldu.
Güzel güzel mamacıklar yiyecekmiş. Kusma sakın.
Mercimek yiyor anne, biliyor musun iki gündür?
Seviyor değil mi?
Çok sevdi anneannesi, yap yap getirsen.
Ben yine yaparım, Selahattin'e göndereyim ben. Dedesi getirsin.
<laughs> Anne. Çok fena yoldu saçını. Kıyamam.
Hayır saçımı değil yüzümü tırnakladı.
Lan annemin saçını yolma. Tırnaklama. Benim yüzüme baksana, hep tırnak. Tırnak izi.
Olacak o kadar. Olacak o kadar.
Aa anne. Biz neyi unuttuk? Demir'in D vitaminiyle kan ilacı sizde kaldı. Çocuk bugün de almadı. Bak e, nöbetçi eczane var mıdır ki?
Deseydin. Deseydin niye bana?
İşte bugün alacaktık sözde. Unuttuk.
Getirirdim. Var mıydı evde bizde?
Sizde zaten dolapta kalmış. Kan ilacıyla D vitamini.
Al. Deseydim babanla gönderirdim. Annem sabah geliyor.
Dedim kan ilacını verdim de bugün D vitamini kaldı.
Sabah göndereyim mi?
Anne sabah gönder olmadı sen ya.
Sabah göndereyim. Bu şu eczane falan kapalıdır şu anda.
İyi tamam. D vitamini bugün olamayacak o zaman. Aşkım.
Hareketlere bak.
Annem. Nasıl mutlu oldu benim oğlum ya. Eve gelince.
Ne yaparsanız yapın benim kadar güzel olamazsınız de.
Evini çok seviyor ya. Evini çok seviyor vallahi.
Ne yaparsanız yapın benim kadar güzel olamazsınız de.
Tabii keşke hepimizin cildi şöyle olsa. Annem. Özlüyorsun değil mi eve gidince anne?
Özledim tabii. İki gün kaldı ya, daha çok özledim.
Alıştı.
Alıştık. Alışkanlık yapıyor.
Aşkım benim. Hadi yemek yiyelim. Evet, anneannemiz gidiyor. Demir çok üzgün. Anneannem de diyor arkadaşlarım de beni bırakıp gidiyor de.
Yine gelecek. Yine gelecek.
Gitti de.
İstediği zaman gelecek.
Üzüldü. Üzüldü.
Hiç dizilmiş gibi. Demir, gel gidek oğlum. Gel gidek balım. Gel gidek.
Çağır bakayım anne, gelecek mi?
Gel. Gel gidek gel. Gel.
Gidiyor ya, kıyamam.
Gelir, niye gelmesin kızım?
<laughs> Hadi görüşürüz anne.
Alıştı artık.
Dikkat et kendine.
Görüşürüz anneciğim.
Kalın bir şey daha vereyim üstüne.
Yok yok yeterli. Demirime iyi bak yeter. Bal böreğim.
Bay bay de anneanneye.
Bay bay Demir.
Bay bay anneanneye de.
Gel gidelim gel. Gel gel. Çılgın ya.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz anneciğim. Kendine iyi bak.
Bay bay.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay anneanneme de. Anneanneye bay bay de. Demir'in uyku saati geldi. Biz dizi izleyeceğiz Tarık'la birlikte. Ama Tarık'ın beli çok ağrıyormuş. Çok mu kötüsün aşkım? Hastaneye gidelim mi?
Sırtım yok ya, sırtımın üst tarafı ağrıyor ya. Muhtemelen dün balkonda oturduk ya orada. Soğuk yedik herhalde.
Hmm. Babanın sırtı ağrıyormuş aşkım.
Of. Oh. Ne oldu babacığım? Demir.
Gliserin damlatacağım şimdi kulağına, uyutacağım ben onu. Uyku saati geliyor. Saat kaç babası?
Yedi buçuk.
Tamam, uyur artık. Uyuyacaksın mı bir tane?
Çorabı bak çorabı.
Tamam, şimdi ona bir mama yapayım ben. Annem biraz daha bekledi bizde. Benim işlerimi halletmemi bekledi. Kıyafetleri falan düzledim. Çamaşırlarla uğraştım birazcık. Bir makine çamaşır çıktı. Onları makineye attım. Kurutma makinesi böyle havalarda o kadar iyi oluyor ki. Şu oyun alanını falan temizleyeceğim. Demir uyuduktan sonra da.
Bir dakika tutabilir misin? Eğilebilir misin?
Ver bana.
Ben şu oyun alanındaki şeyini makineye atayım da sabah kurusun. Kurutmaya falan atacağım. Şu oyun alanı var ya arkadaşlar. Şunu bana çok soruyorsunuz ama bu birlikte geldi. Ben bunu böyle alıyorum. Şöyle ince zaten. Makineye atacağım bunu böylece. Gliserin. Bir dakika. Allah. Demir var, o kadar zorsun ki şu an. Susturucu. Tamam anneciğim, geçti. Gliserin damlatınca böyle oluyor. Çok ağlıyor. Şimdi uyku saati geldi. Yan yatıp uyuyacak yani. Bunu alır almaz uyuyacak. Gözüne de bir şey kalmış annem. Kıyamam ben sana aşkım. Bir tanem. Canım oğlum benim.